İspanya'nın başkenti Madrid'den göz kapağı estetiği ve yağ aldırma operasyonu için İstanbul'a geldi. Ülkesine cenazesi döndü. kırk yedi yaşındaki iki çocuk annesi kadın ameliyat sonrası aniden fenalaştı ve hayatını kaybetti. Sorulara otopsi raporu yanıt verecek.
Göz kapağı estetiği ve yağ aldırma operasyonu geçirdi. Ameliyattan bir süre sonra fenalaşarak hayatını kaybetti. kırk iki yaşındaki Perla Vincina Baez Garay, İspanya'nın başkenti Madrid'den geçen hafta İstanbul'a geldi. Şişli'de özel bir hastaneyle bir dizi estetik operasyon için anlaştı. İspanyol kadın göz kapağı estetiği ve yağ aldırma işlemi için ameliyata alındı. Ameliyattan çıktıktan birkaç saat sonra İspanyol kadın nefes alıp vermekte zorlanmaya başladı. Hemen yoğun bakım ünitesine kaldırılan kadın bir süre sonra hayatını kaybetti. Yapılan müdahaleler kırk iki yaşındaki Garay'ı hayata döndürmeye yetmedi.
Öncelikle şunu söyleyeyim, biz olayın detaylarını bilmiyoruz. Yani bu yağ aldırma operasyonları basit işlemler gibi görünse de e, belli komplikasyonları olan şeyler. Bunlardan bir tanesi de e, akciğer emboli dediğimiz pıhtı atması. Bu yağ işlemi sonuçta bir dolaşıma katılıp e, oradan kopan parçalar akciğere gidip ölüme varan sonuçlara neden olabiliyor.
İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı olayla ilgili soruşturma başlattı. Ameliyatı yapan cerrah gözaltına alındı. Mahkemeye çıkarılan doktor tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Garay'ın cenazesi İspanya'nın Madrid şehrine gönderilmek üzere Adli Tıp Kurumu'ndan alındı. İki çocuk annesi olduğu öğrenilen kadının kesin ölüm sebebi otopsi raporu sonrasında netlik kazanacak. Ancak uzmanlar uyarmaya devam ediyor.
E, bu işlemin e, tabii ki bir belli komplikasyonu var. Olayın tabii özel olarak incelenmesi lazım. Yapılan, yapan kişi bu işi yapmaya yetkili mi? Uygun yerde mi yapıldı? Bir de şu var tabii ki, bir komplikasyon ortaya çıktığında bunu yönetecek donanım var mı bu hastanede? Bunlar önemli.